Anlattı. Nurperi intihara kalkışmış.
Sormayın, son anda yetiştik.
Şimdi nasıl durumu?
İyi, hiçbir tehlike yok. Hastanede. İki gün kalıp çıkacak. Sonra da psikiyatri tedavisi görecek.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Affedersiniz, Paşaköy'e giden otobüs nereden kalkıyor?
Buyurun efendim. Buradan kalkıyor ama az önce gitti.
Değil mi?
Evet. Bir sonraki otobüse binersiniz.
O ne zaman?
Akşam beşte.
Vah vah. Bir çocuk nelere sebep oldu. Keşke getirmeseydim onu.
Sebep olan çocuk değil Turan Bey. Altı aylık bebeğin ne günahı olacak? Her neyse. Artık bu acılı geçmişi arkamda bırakmak istiyorum.
Ne demek bu?
Bir daha Nurperi ile bir araya gelmemiz mümkün değil.
Ama onun sana ihtiyacı var. Sana bir nevi kara sevdalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Kızı öldürmek mi istiyorsun?
Onunkisi aşk değil, bir hastalık. Marazi bir tutku. Vicdan sömürüsü çok korkunç bir silahtır Turan Bey. İşte Nurperi ile babası bunu bana karşı kullanıyorlar. Siz yapmayın bari. Ben yıllarımı bu yüzden verdim Nurperi'ye.
Sinancığım, Sami Bey de sana bir gelecek verdi. Kızının mutlu olmasından başka bir amacı yoktu.
Biliyorum. Benim mutluluğumsa onun için hiç önemli değil. O kızına pahalı bir oyuncak aldı, hepsi bu. Ama artık oyuncak kırıldı. Geri kalan parçalar onların işine yaramaz.
Biraz sabret. Belki psikolojik tedaviden sonra Nurperi'yi ayrılmaya ikna edebilirsin.
Elif ne kadar kalacak sizde? Çocuğuna kavuştuğu için mutlu mu?
Elif gitti. Otobüsü kalkmıştır bile. Köye dönüyor.
Köye mi dönüyor?
Sinan nereye?
Elif!
Köye dönüyorum.
Niye böyle bir karar aldın?
Bir süre orada yaşayacağım. Hacer Ana ve Yadigar ablanın yanında. Otobüsü kaçırdım.
Çok mu olmuş?
Az önce gitmiş.
Gel hadi, belki yetişiriz.
Görünürlerde yok, epey ileride olmalı.
İstanbul senin için daha iyi değil mi Elif? Hayat burada daha kolaydır.
Senin ve senin gibiler için belki öyle Sinan Bey. Ama bana yabancı bir dünya.
İnsan şehirde de kendi dünyasını... Elif.
Biraz daha hızlı gidelim Sinan Bey, otobüse yetişmem lazım.
Kaçta gidiyoruz sen biliyor musun?
Umurumda değil, biraz daha hızlan.
Radara yakalandınız. Burada hız sınırı seksendir. Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Memur bey, eşimi yolcu otobüsüne yetiştirmeye çalışıyorum. Acelemiz var da o yüzden.
Ehliyet ve ruhsat dedim.
Buyurun. Artık surat asmayı bırak Elif. Otobüsü kaçırdık ama köye kadar ben götüreceğim seni. Ben de oradan şantiyeye geçerim.
Öyle ya, kayınpederine karşı da temize çıkmış olursun. Bahanen hazır.
Elif, ben bahane falan aramıyorum. Kimseden de korkum yok ayrıca.
Olmalı. Kimseden korkmasa Allah'tan korkar insan. Nurperi Hanım'ın o hali gözümün önünden gitmiyor. Ya ölseydi, ya geç kalsaydık kurtarmakta. Sen çok ah aldın Sinan Bey. Kimseninkini almasan bile benimki yeter de artar sana.
Sana karşı hatalı davrandım biliyorum. Kendi çocuğunu sana bir yabancı gibi tanıttım belki. Ama oğlunu ayırmak istemedim senden. Kendimce böyle bir çözüm buldum. Nurperi'ye gelince bugüne kadar ona karşı en ufak bir hatam olmadı. Başına gelenler ruhsal bozukluğundan kaynaklanıyor.
Sen kendince bana acıyorsun ya, ben de sana acıyorum Sinan Bey. Yarın öbür gün bunların hesabını nasıl vereceksin bakalım.
Aslında biliyor musun, ben de kendime acıyorum Elif. İnşallah zaman içinde benim nasıl bir insan olduğumu anlarsın.
Ne biçim fırtına bu? Arabayı sallıyor neredeyse.
Geçer şimdi.
Çok geç olmadan varır mıyız köye?
Bilmem. İnşallah.
Eyvah Sinan.
Tam zamanda geldiniz Sami Bey. Kızınız şimdi uyandı. Birazdan tekrar iğne yapıp uyutacağız. Ama bu arada onu görebilirsiniz.
Damadım içeride mi?
Damadınız mı? O çıkalı saatler oluyor.
Nurperi. Yavrum.
Baba.
Kendini yorma. Konuşma. Her şey yoluna girecek. Sinan çok üzüldü. Hasta gibi. Hepimiz mahvolduk. Sen olmazsan hayatımızın ne anlamı var?
Sinan nerede?
Zavallı bitkin düştü. Evde yatıyor. Ben zorla yolladım onu. Biraz kendine gelsin, gelir yine.
Yok, konuşmak yok ama.
Konuşan benim doktor. O dinleniyor.
Yarın sabaha daha iyi olacaktır. Çok ağır bir travma geçirmiş. Hemen eskisi gibi olmasını beklemeyin. Birkaç günde evde yatmalı.
Elbette. Ona çok iyi bakacağımıza şüpheniz olmasın doktor.
Yemek borusu, ses telleri zedelenmiş. Bir süre hep sıvı gıda ile beslenecek. Mümkün olduğu kadar konuşmayacak. Şimdi onu yine uyutacağız.
Yavrum. Nurperim.
Gülfem.
Açıyorum efendim.
Turan Bey evde mi?
Evet, buyurun.
Nerelerdesin avukat? Şirketten de erken ayrılmışsın.
Kendimi hiç iyi hissetmedim Sami. Bu sorunlarla baş etmek için biz fazla yaşlıyız.
Kız nerede?
Çocuğuyla köye döndü.
Ya Sinan? Karısının yanında hiç kalmamış. Benim arkamdan çıkmış o da.
Şirkete bana geldi. Çok sıkıntılıydı.
Vicdan azabı mı çekiyor? Yoksa karısı ölmediği için mi sıkılıyor?
O nasıl söz Sami? Sinan vicdanlı çocuktur.
Nereye gitti? Neden ortada yok?
Sanırım şantiyeye gitti.
Yeter artık avukat, bana doğruyu söyle.
Sami ne yapıyorsun? Biz bunca yıllık dostuz.
Bu çocuk belasını da o kızı da başımıza saran sensin. Durup dururken şantiyeye gitmek de nereden çıktı? Elif'in köye gittiğini biliyor mu?
Elif'i sordu, ben de söyledim.
Şantiye bahane. O Osman'ın peşinden gitti desene.
Korkuyor musun Elif?
Yo.
Korkmuş gibi duruyorsun ama.
Aslında bakarsan evet. Korkuyorum Sinan Bey. Hele şimşekten, gök gürültüsünden küçükten beri korkarım.
Merak etme, yolumuz az kaldı.
Yol kapalı.
Ağaç fırtınadan yıkılmış olmalı. Yolu kapatmış.
Ne yapacağız?
Geri dönemeyiz. Cipi araziye sürelim. Her yerde gider bu araba. Kestirmeden yolun sonuna çıkarız.
Ne olmuş Sinan Bey?
Bu karanlıkta buradan çıkamayız. Hendeğe girmişiz. Sabah bekleyeceğiz çaresiz.
Sana kocanı mutlaka getireceğim kızım. Dirisini olmazsa ölüsünü.
Hay Allah ya. Patinaj yapıyor. Bir türlü yürümüyor. Arabayı da fazla çalıştırmak istemiyorum. Benzin bitmek üzere. Üşüdün mü?
Hayır, üşümüyorum.
Ama sen üşüyeceksin.
Fark etmez.